Herkese merhaba. Bugün sizlere Cloudflare nedir ve ne işe yarar bunlardan bahsediyor olacağım. Cloudflare öncelikle sitelerimizin güvenliğini daha hızlı teslim edilmesini vesaire sağlayan bir CDN platformudur. Temelde sizin sitenizin belirli farklı lokasyonlarda, özellikle global çapta daha hızlı açılmasını sağlar. Örnek veriyorum, sizin siteniz global çapta bir haber sitesi olduğunu varsayalım. Örneğin sitenize Kaliforniya'dan gelen bir kişiye Kaliforniya'dan bir sunucu sunarak onun daha hızlı bağlantı elde etmesini sağlar. Atıyorum sizin sunucunuz Amerika'da ancak Almanya'dan bağlanan veya işte başka herhangi bir ülkeden bağlanan kişiye o bölgenin lokalinden bir sunucu sunarak daha hızlı bir bağlantı sağlamayı hedefliyor. Bununla beraber sunucunuzun güvenliği, saldırılara karşı alabileceğiniz önlemler gibi farklı farklı özellikleri mevcut. Fiyatlandırmasına gelirsek de ücretsiz bir araç temelde, fakat elbette ki ekstra özellikler almak isterseniz ücretli versiyonları da bulunuyor. Burada farklı farklı şeylere detaylı olarak bakabilirsiniz. Zaten kurulum yaparken de karşımıza çıkaracak. Orada bir tur daha bakarız. Şimdi kurulum yapmak için öncelikle bu cloudflare.com'a gelip buradan kaydınızı oluşturmanız gerekiyor. Sonrasında bu ana sayfaya geldiğimiz zaman burada bir tane site ekleme butonu var. Buna tıklıyorum. Buraya domainimizi yazıyoruz. Ben hemen giriyorum. Devam et diyorum. Şimdi burada bize plan seçmemizi istiyor. Burada hemen size beraber bir bakalım. Burada normal pro sürümde işte WAF ve işte resim optimizasyonu vesaire tarafında ekstra özellikler bize sunuyor. Bunun haricinde Business, Enterprise vesaire burada gerçi özel paket sunuluyormuş. Biz burada ücretsiz sürümden devam ediyor olacağız. Burada CDN'dan faydalanacağız. Onun haricinde 3 tane sayfa kuralı, 5 tane WAF kuralı belirleyebiliyoruz ve ücretsiz bir SSL alabileceğiz. Bunun haricinde de DNS ve DDoS koruması tarafında da avantajları bulunuyor. Devam et diyorum. Şimdi burada sistemin DNS kayıtlarını kontrol ediyor. Eğer ki siteniz halihazırda kuruluysa burada Cloudflare kendisi bir tarama yapıyor ve sitenizin DNS adreslerini çekiyor. Eğer ki bu işlem sizde yapılmazsa ayrı olarak veya atıyorum siteniz henüz kurulmamıştır, hosting'i direkt olarak bağlamak istiyorsunuzdur. Birazdan onu da gösteriyor olacağım. Şimdi burada benim DNS kayıtlarım geldi. Burada herhangi bir ekstra ayar yapmamı gerek yok. Fakat burada bazen şöyle bir sorunla karşılaşabiliyoruz. Mail sunucularında hata olabiliyor. Eğer ki mail sunucunuz bu Cloudflare'ı taşıma işleminden sonra bozulursa ve buradaki herhangi bir farklı unsurda sorun yaşarsanız buradaki proxy olan kısmı kapatın. Eğer ki bir mail tarafında veya başka bir tarafta sorun yaşıyorsanız sonrasında buradaki DNS ayarlarında bir sorun yok. Buradan devam et diyorum. Şimdi benim name serverlarımı güncellemem gerekiyor. Burada Cloudflare bana iki tane name server verdi. Bunun için de domainimin kayıtlı olduğu firmaya giriş yapıyorum. Ve buradaki name serverları buraya giriyorum. Hemen şuradan kopyaladım. Buraya geldim. Onayladım. Bunun yansıması genellikle 48 saate kadar sürebiliyor. Hani kullandığınız firmaya göre bu durum değişebilir. Namecheap'te genellikle hızlı oluyor. Bunun haricinde Google Domains vesaire kullanıyorsanız da 15-20 dakika içerisinde anlık yansımalar da olabiliyor.
Daha sonrasında bunu yaptığımız zaman bizim name serverlarımızı bir süre sonra kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun için de bizim seoeğitim.com üzerindeki name server sorgulama aracına giriyoruz. Buraya domain adımızı yazıyoruz. Captcha'yı doğruluyoruz. Gönder diyoruz. Buradan name serverlarımızı görebileceğiz şimdi. Şu anda halen daha Oda Web üzerine yönlenmiş durumda. Birazdan tekrar bir sorgulama yapacağız. Evet, şimdi name serverlarımız yönlendi. Daha sonrasında burada continue diyorum. Aynı şekilde zaten bu doğrulama tarafını Cloudflare içerisinde yapabiliyorsunuz. Şimdi burada bize birkaç tane güvenliğimizi ve performansımızı arttırmak için öneride bulunacak. Burada otomatik olarak sitenizdeki HTTP olarak kalan linkleri HTTPS'e çevirsin diye bir ayar mevcut. Bunu aktifleştiriyoruz. İleri diyoruz. Sürekli HTTPS kullan, yani sitenizde HTTP olarak atılan bir isteği otomatik olarak HTTPS'e yönlendirmesini sağlıyor. Bunu da aktifleştiriyoruz. Burada optimizasyon tarafında Brotli sizin sayfalarınızı sıkıştıran bir özellik. Sitenizdeki optimizasyon ayarlarına göre bunu aktifleştirebilirsiniz. Bunun haricinde JavaScript, CSS vesaire ayarları da Cloudflare içerisinde mevcut. Şuradaki alanlardan vesaire buna ulaşabilirsiniz. Şimdi tamamla diyorum ve kurulumumu bitirdim. Bu şekilde Cloudflare kurulumumu tamamladım. Şimdi eğer ki az önce göstermiş olduğum DNS ayarları gelmezse ne yapabileceğinizden bahsediyor olacağım. Burada DNS bölümüne geliyorum. Şimdi buradaki kayıtların olmadığını farz edelim. Buradaki kayıtların gelmediğini farz edelim. Sizin neler eklemeniz lazım? Öncelikle sunucunuzun IP adresine ihtiyacınız var. Bunu hosting firmanızla iletişime geçerek alabilirsiniz. Şimdi buraya yeni bir kayıt ekle diyorum. Buradan A kaydını seçiyorum. Daha sonra name kısmına alan adımı yazıyorum. Buraya da IPv4 adresi diye yere de IP adresimi yazıyorum ve kaydet diyorum. Ben de zaten halihazırda bu kayıt ekli olması lazım. Hemen bakayım. Gördüğünüz gibi şurada mevcut. İkinci olarak da buradan CNAME kaydı açıyoruz bir tane. Bu arada iki seçeneğin de proxy açık olması gerekiyor. Buraya www yazıyoruz. Sonrasında buraya domain adımızı yazıyoruz. Gördüğünüz gibi ve kaydet butonuna basıyoruz. Aşağı kısma gelirsek de gördüğünüz gibi aynı kayıt mevcut. Bu iki kaydı açarak sadece sitenizi aktif hale getirebilirsiniz. Bunun haricinde ekstra olarak işte cPanel, FTP veya mail tarafında da Cloudflare eklemeleri yapmanız gerekebilir. Bu şekilde manuelde bir kurulum yapabilirsiniz. İlla name server'ların ilk başta hosting firmanıza bağlı olması gerekmiyor. Eğer ki atıyorum ilk kurulumu Cloudflare ile yapmak isterseniz name serverlarınızı Cloudflare'e yönlendirin. Daha sonrasında buraya kayıt açarak IP adresinizi girin ki aradaki bağlantıyı sağlayın. İşinize yaramış bir video olmasını diliyorum. Eğer aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İyi günler dilerim.